İzmir ticaretinin kalbinin attığı toplu bir temizlik çalışması yaptık. Şehrin her yerinde, köylerde, mahallelerde, orta refüjlerde, ana arterlerde, sahillerde, parklarda her yerde temizlik yapıyoruz. Sigara izmaritleri. Biz sigara izmaritleri içinde her ne kadar her yere küllükler koysak da insanlarımız sigara izmaritlerini, yedikleri gıdaların ambalajlarını, plastik bardakları hepsini yere atıyorlar ve ne yazık ki bunlar biz temizlesek de bizden, İzmir rüzgarlı bir kent. Kaçtıkça ulaştığı yer körfez oluyor. Kirlilikten etkileniyor. Okyanusta bir plastiklerden oluşmuş bir ada var. Türkiye bundan muaf değil. Bütün denizler biliyorsunuz birbirimize bağlı. Bizim burada attığımız sokakta bütün çöpler mutlaka denize ulaşır. Dereler aracıyla, rüzgar aracıyla. Bu denizler de birbirine bağlı olduğu için bütün bu atıklar mutlaka okyanuslara ve balıklara, deniz canlıları midesine gitmektedir. Her yıl binlerce ton plastik denizlere karışıyor. Bunu engellemenin en yolu karada kaynağında oluşmadan engellemek. Bu kirliliği oluşmadan engelleyebilirsek, geri dönüşümü arttırırsak, geri dönüşüm kutularına atarsak atıklarımızı, özellikle plastik kirliliğinin çok çok önüne geçmiş oluruz. Bu atıklardan biz onlarca ton her gün 850 kişilik personelimizle topluyoruz. Topluyoruz ama toplamakla atık bitmiyor. Bilinçlenmemiz lazım. Emekçi kardeşlerimize yardımcı olmamız lazım. Onlar temizlemekten yorulmazlar, onlar temizlerler. Ancak güzel bir, tertemiz bir İzmir'de yaşamak istiyorsak kesinlikle önce kirletmemeliyiz.